Merhaba arkadaşlar. Yaman ve Seher sahnelerini daha fazla izlemek istiyoruz diyenler videomuzu beğensin. Hep birlikte sayımızı görelim. Yaman, Seher ve Yusuf'u mutlu bir şekilde evlerine yerleştirdi. Yaman'ın bu davranışı karşısında Seher ve Yusuf çok mutlu oldular. Selim Seher'in yeni evini ziyaret etmek istediğini söyleyecektir. Bunu duyan Yaman Seher'i çok kıskanacaktır. Seher ve Yaman'ın mutlu olmasını istemeyen İkbal ile Selim diziden ayrılsın diyenler videomuza yorum yapsın görelim. Diğer yandan Kiraz, abisi Erdal tarafından kaçırılıp para karşılığında evlendirileceği adama götürülecektir. Ali Kiraz'ı kurtaracak. Ali ve Kiraz'ın sahnelerine gösterilen ilgi Seher ve Yaman'a da gösterilsin diyenler videomuzu beğensin. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.